Pankobirlik Genel Başkanı Recep Konuk, Genel Kurulu öncesi ilçe ziyaretlerine Seydişehir, Beyşehir ve Çumra'yla devam etti. İlçe, belde ve köylerde coşkuyla karşılanan Konuk çalışmalarını anlattı, ileriye dönük projelerini sıraladı. Şimdi de Recep Konuk'un o ziyaretlerinden öne çıkan notlara bakıyoruz.
Genel Kurul öncesi Seydişehir ve Beyşehir'i ziyaret eden Pankobirlik Genel Başkanı Recep Konuk, Çumra'da böyle karşılandı. Gittiği bölgelerde üreticilerin sorunlarını dinleyen Konuk, çalışmalarını da anlattı.
Türkiye ilk beş tarım ekonomisi arasında yer alacaksa ilk beş ekonomi arasında şirketleri de olması lazım. İnşallah Konya Şeker de Allah nasip ederse önümüzdeki on yıl içerisinde dünyanın ilk beş şirketi arasında olma hedefini koymuştur. İlk beş şirket arasında yerini alacaktır.
Fakirliği sonlandırmanın tek bir yolunun olduğunu ve bunun da üretimle mümkün olacağını belirten Konuk, Türkiye'nin Konya Şeker modelini örnek aldığını vurguladı.
Biz kurduğumuz zaman iki bin yedideki yağmurlama borusundaki fiyat altı yıl sonra aynı fiyat. Niye? Konya Şeker damlama fabrikasını kurduğu için o fiyat var. Sulama sistemlerini kurduğu için o fiyat var. Eğer Konya Şeker olmasaydı altı yıldır ham madde fiyatları yüzde yüze yakın artmış. Ama mamul ürün artmamış. Niye artmadı? Konya Şeker regülasyona dahil oldu.
Konya Şeker ve Recep Konuk'u itibarsızlaştırma planlarının tutmadığını dile getiren Konuk, Konya'da ürün deseninin artması için çalıştıklarını kaydetti. Konuk, bizim hedefimiz işsizliğe son vermek ve ekonomiye katkı sağlamak, dedi.
Ağıla ahıra, tarlaya ve haneye iş vermek zorundasınız. Tarlaya nasıl iş vereceksiniz? Ayçiçeği ektireceksiniz, mısır ektireceksiniz, kanola ektireceksiniz, ürünü çeşitleyeceksiniz, tarlaya iş vereceksiniz. Tarladan çıkan ürünü kıymetlendireceksiniz. Böylece tarlaya iş bulmuş, nitelikli iş bulmuş olacaksınız. Başka ne yapacaksınız? İşte dünyanın en büyük entegresini kurarak da hayvancılığı destekleyeceksiniz. Yani ağıla ve ahıra iş vereceksiniz.